Dostlar selam. Türk yapımı MMORPG olan The Quinfall bugün erken erişime çıktı. Benim de uzaktan takip ettiğim bir oyundu. Bu oyunun ilk videosunu gördüğümde bayağı bir şaşırmıştım. Çünkü gösterdikleri içerikler neredeyse bütün MMORPG'leri kapsıyordu. İşte ArcheAge'den vardı, Ashes of Creation'dan vardı, Black Desert, Tera. Sanki her birinden güzel yanlarını alıp oyuna koymuşlar gibi gözüküyordu. Ki ilk videolarını izlediğimde Türk yapımı olduğunu bile bilmiyordum bu oyunun. Gösterdikleri videolarda işte mevsim geçişleri, tavernalarda NPC'lerle, oyuncularla kart oyunu oynama, farming, fishing, life skill'ler, karavan ticaret sistemi, deniz savaşları, bunun gibi birçok içerik bulunuyordu. Hatta en garibime giden çağ atlama sistemi. İşte oyunda trenler, mekarobotlar falan olacakmış. Çağ atlandıkça artık o sistemler nasıl çalışacak hiç fikrim yok. Elbette bu kadar fazla içeriğin bu kadar kısa bir sürede çıkabilmesini ben de beklemiyordum. Sonra biraz araştırdım. Oyunun yapımcı stüdyosu 2019'da Kayra Online adında bir oyun geliştiriyorlar. Tamamen TR'ye yönelik. 2021'de oyun çıkmadan iptal edilmiş. Bunun yerine Quinfall'u geliştirmeye başlamışlar. Kayra Online'a da biraz baktım. Anladığım kadarıyla biz sadece TR'ye değil globale yönelik bir oyun yapalım demişler. Bu yüzden Kayra Online'ı iptal edip üstüne koyup Quinfall'u yapmaya başlamışlar. Zaten UI'dir, ikonlardır, efektlerdir falan neredeyse direkt Kayra Online'ın birebir aynısı. Yani baktığımızda Kayra Online'ın geliştirme tarihini de dahil edersek Quinfall bir 5-6 yıldır geliştirme sürecinde olarak gözüküyor. Eylül ayında oyunun 3. betası vardı. Ben de katılmıştım. Yaklaşık bir 4-5 saat kadar oynayabildim. Çünkü oyun hiç iyi hissettirmiyordu. UI, efektler vesaire geçtim. Oyunda yürümesi, koşması, karakterin hareketleri, NPC'lerle etkileşim, yani bunlar hiç iyi hissettirmiyordu. Elbette bir beta olduğunu varsayarak dedim ki tamam, bu oyuna en az bir 2 yıl süre gerekiyor. Belki şu an hani farklı şeyleri test ediyor olabilirler. Network sistemleri olabilir, işte sunucularla alakalı bir şeyler olabilir. Şimdilik uzaktan takip etmeye devam edelim. Derken dün Steam'de popüler ve yakında sekmesine baktığımda Quinfall'u görünce bayağı bir şaşırdım. Benim katıldığım beta'dan bu yana 4 ay olmuş. Hani 4 ayda oyunun oynanabilir bir seviyeye gelmesi benim gözümde imkansızdı. Ancak erken erişim olarak çıkartmaya karar vermişler. Global fiyatı 20 dolar, TR'ye ise 16 dolarlık bir fiyatlandırma yapmışlar. Daha sonrasında erken erişim trailer videolarına baktım. Oyun hala aynı gözüküyor. Bu yüzden dolayı da açıkçası 16 dolar verip tekrar girmek istemedim. Ki oyundaki sorun içerik değil. Bu içeriklerin keyifli bir şekilde yapılamaması. Yani şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla grafikler üzerinden ilerliyorlar. Evet, oyunun grafikleri gerçekten güzel. Ama oynanış, efektler, UI hiç iyi hissettirmiyor. Günümüzün grafikleriyle 2000'lerin oynanışları, efektleri, mekanikleri birleştirilmiş gibi duruyor. Yani zaten günümüzde kimse WoW'u ya da Final Fantasy'yi grafiklerinden dolayı oynamıyor.
Şu dungeon'daki ork sanki Rappelz'den, Knight Online'dan alınmış, 4K'ya çevrilip mob diye koyulmuş gibi. Moblar bir tane attack animasyonu yapıyor. 3 saniye sabit duruyor. Sonra tekrar aynı attack animasyonunu yapıyor. Bu ejderhadan çıkan alevler Fire Effect GIF diye aratılıp sanki oraya konulmuş gibi duruyor. Bir de bu gösterilen housing, ev kurma, bina kurma sistemi var. Gemine bile düzenlemeler yapabiliyorsun gösterdiklerine göre. Ben beta'da bu kadar ilerlemediğim için bunlar nasıl çalışıyor bir yorum yapamıyorum. Başka oynayan kişilerden de bu özellikler özelinde bir video göremedim. Bu yüzden dolayı bunların testini oyuncular yapabildi mi yapamadı mı bir fikrim yok. Elbette şu an bunlar oyunda mevcuttur ancak biz bunları geliştiricinin gözünden görüyoruz. Bir oyuncu bu evi nasıl kuracak, bu gemiyi nasıl düzenleyecek? Yani şu an bir survival oyununda olan ev kurma sistemi var. Ark Rust gibi. Bunun bir MMORPG seviyesinde bugs'ız çalışabileceğini bu kadar kısa bir sürede açıkçası ben düşünmüyorum. Oyunun 2016 kilometre kare haritası bulunuyor ancak beta sürecinde harita çok boş hissettiriyordu. Grind spotlarında aynı mob'dan 50-100 tane bulunuyor, hiçbir çeşitlilik gözükmüyordu. Open World PvP vardı ancak Time to Kill çok yavaştı. Zaten combat özelinde de karakter iyi hissettirmediği için benim gibi bir PvP oyuncusunun bile ilgisini yakalayamamıştı. Pay to Win konusunda ise geliştiriciler Pay to Win olmadığını, mağazada yalnızca oyun dengesini etkilemeyen kostümler, özel öğeler ve objeler sunacaklarını söylüyorlar. Ancak bu oyunun bu haliyle Pay to Win olmadan sürdürülebilir olacağını düşünmüyorum geliştiriciler özelinde. Yani beni pozitiften negatif tarafa yönelten kısım şu oldu. Ben oyunun betasını oynadım. Ve benim tecrübeme göre oyunun ana mekaniklerinde yenilenmeye gidilmesi gerekiyor. Yani bu karakterin yürüyüşü, koşuşu, NPC'lerle etkileşimi, mobların animasyonları, skill'lerin efektleri, bunların komple değiştirilmesi gerekiyor. Ancak bunun yerine 4 ay sonra hiçbir değişiklik yapılmadan hala grafikler özelinden ilerleyerek, grafikleri remasterladık diyerek erken erişime çıkartılması. Madem Kayra Online'ı salıp Quinfall'a geçtiniz ve globale yönelik bir oyun yapmak istediniz ki globalde de ilk videoları çıktığı zaman Quinfall'un ünlü yayıncılar, YouTuber'lar bu oyuna değindi. Böyle bir fırsatı da elde etmişken neden bu halde erken erişim için acele edildi? Yani biraz daha çalışılıp bu oyuncu dalgasını, bu popülariteyi de yakalayıp çok daha iyi bir halde karşımıza çıkabilirdi diye düşünüyorum. Steam sayfalarında belirttiklerine göre erken erişim için 6 aylık bir süre planlamışlar. Bu elbette uzayabilirmiş. Gameplay videolarında yer alan bütün içerikler ve özellikler oyunda mevcutmuş. Erken erişim sırasında eklenen içerikler ve özellikler arttıkça da fiyatı da yükseltebilirlermiş. Oyundaki asetlerin çoğunun hazır olarak satın alındığı söyleniyor.
Bu benim için bir problem değil. Asetler satın alınabilir. Benim için önemli olan kısım bu alınan asetlerin oluşturulmak istenen dünyaya uyumu ve kullanımı. Ancak şu anda bu asetler çok yapay hissettiriyor. Muhteşem grafiklere sahip olsak bile bu yapaylık hissini ortadan kaldırmak mümkün değil. Oyunda şu anda iyi diyebileceğim iki şey var. Detaylı bir karakter oluşturma sistemi ve grafikler. Bu iki özellik dışında maalesef geriye kalan her şey iyi bir izlenim bırakmıyor. Belirttiğim gibi sorun içerik değil, bu içeriklerin keyifli mekaniklerle harmanlanmamış olması. Şu anki durumda bu mekanikler benim için hiç keyifli gözükmüyor. Sanki Quinfall yerine Kayra Online 2 çıkartılmış. Kısacası günümüz grafikleriyle 2000'lerin mekaniklerini kombinleyip karşımıza 1-2 yıl sonra radikal bir değişiklik yapılmadığı takdirde muhtemelen kapanacak bir başka MMORPG gelmiş gibi gözüküyor. Umarım ben yanılırım ve gerçekten ciddi anlamda bir değişiklik yapılır ve oyunun ana sistemleri komple elden geçirilir. Böylece hem ülkemizde hem de globalde oynanabilecek yeni bir MMORPG ile tanışmış oluruz. Peki ya siz ne düşünüyorsunuz? 16 dolar verilip tekrardan bir şans verilir mi? Şu an oynayan varsa nasıl hissettiriyor? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.